İki, iki kesim insan var ölüm anında. Aklı başında olanlar var, aklı karışık, acayip karışık, dalgalı olan var. Aklı başında insanı söyleyeyim, sonra aklı başında olmayanı söyleyeyim. Yani aklı başında derken aklı başında, başında da fayda sağlamayacak ona o iş. Bazı insanların ölürken akılları başlarındadır. Etraflarında olup bitenleri görürler ve anlarlar. Onun için mesela ne diyor? Lakinu kelimete la ilahe illallah lil muhtadar. Ölmek üzere olana la ilahe illallah'ı söyle ama söyletme. Hadi söyle amca, hadi söyle Allah birdir. Hayır, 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 hayır. Bu yanlış bir metot. Yanında otururken, yani ağır hastanın yanında otururken şöyle konuşulur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kendi kendine söyle. Onun kulağı duyuyor. Onu zorlarsan o anın getirdiği korku, dehşet içinde hayır söylemiyorum derse adama zarar verirsin. Çünkü o an tehlikeli bir andır. Yanında konuş. Ebu Zur'a Errazi, çok kısaca söyleyeyim. Onunla ilgili hadis ilmiyle ilgili bir çalışmam vardı. Onunla ilgili akademik bir çalışmam. Ebu Zur'a vefat halindeyken son nefesinde binlerce hadis bilen bir alim, çağının büyüklerinden birisi. Arkadaşları yanında la ilahe illallah, la ilahe illallah diyorlar ama hocaya söyleyemiyorlar bunu söyle. Hoca gözünü açıyor, şu hadisi mi kastediyorsunuz diyor. Men kâne âhiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cenne. Kiminin son kelamı Allah birdir olsa cennete girer mi demek istiyorsunuz? Biliyorum bunu ben diyor ve vefat ediyor. Böylesi var. Bunlar ölümü göre göre, ölüme selam vere vere, Muaz bin Cebel'in dediği gibi, hoş geldin ey ölüm, beni peygamberime götür artık diyen Muaz gibi yani. Efendim onlar son ana kadar iradelerini yitirmezler. Bu tür insanlar. İyi insanlar son ana kadar iradelerini yitirmezler. Arkadaşlar devam edelim. Onlar Kur'an-ı Kerim'den ayetler okurlar ve dua ederler. Okuduğunuzda Kur'an-ı Kerim'in yüzleri açılır. Ferah olurlar, rahatlarlar. Sanki Allah'la konuşur gibi olurlar. Onlar nereye gittiklerinin farkındalar. Onlar korku içinde değiller, endişe içinde değiller. Ancak son nefesin verdiği bir korku vardır. Onlar ölüm yolculuğunun farkındalar. Nereye gittiklerinin farkındalar onlar. Ve onlar kendilerine telkin edilen, zorlanmayan, bakın yanında söyleyeceksin, söyle demeyeceksin. Telkin edilen kelime-i şehadeti rahatça söylerler. Rahat bir şekilde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapa- çeneyi kapatır ve Kur'an-ı Kerim ama herkese, günahkar olana da fayda sağlar, iyi olana da fayda sağlar.
Bunu ben imamlık yaptığım yıllarda çok gördüm. Son anında kelime-i şehadet getiremeyen insanların yanında oturduk, Kur'an-ı Kerim okuduk. Yüzleri nasıl açıldı, nasıl bembeyaz oldu. Böyle kararmış olan yüz nasıl rahatladı. Dehşetle böyle sağa sola endişeyle bakan göz nasıl sabitlendi. Gördüm ben bunları. Bunlar hikaye değil. Bunları siz de yaşıyorsunuz, yaşamışsınızdır. Annenizde, babanızda, amcanızda, dedenizde, teyzenizde. Onun için bu iman hakikattır. Allah ne demişse doğrudur. Muhammed Aleyhisselam ne demişse doğrudur. Hiç sağa sola yalpa yapmanın anlamı yok. Yapanlar için diyorum, sizleri tenzih ediyorum. Peki ölüm anında e, hali iyi olmayan ne yapar? Akılları başında değil. Muvazeneleri, dengeleri yoktur. Bilinçleri yok denecek kadar azdır. Çünkü hayatta bilinçlerini kullanmadılar. Allah için başka şeylerde kullandılar. Ama şu anda da artık Allah onlardan bilinci almıyor ama o bilinç onlara fayda sağlamıyor. Halleri kötü. Onların iradeleri yok denecek kadar azdır. Çünkü şeytanın kontrolünde idiler. Şeytanın, şeytan görünmez. İçine atar senin. Yani illa yanına böyle elinde <laughs> elinde sopasıyla iki kulağa böyle öyle bir şeytan beklenmesin. Onların gönüllerine işliyor şeytan. Vesveseyle kalplerine yerleşiyor, onları kilitliyor. Allah Allah bu kilidi açacaksın. Allah Allah. Kelime-i tevhidle Allah'a sığınarak, Allah'ın rahmetine iltica ederek koruyacaksın kendini. Etraflarında olan biteni anlamazlar. Yaşayanlar korkuyorlar. Melekler yavaş yavaş geliyorlar. Bu şaşkındır. Çünkü hazır değildi gideceği yere. Ne yaptığının farkında değildir. Kur'an-ı Kerim okursun, tepki veremezler. Çünkü hayatı boyunca Kur'an'a karşı tepki vermedi ki. Kötü tepki verdi belki. Dine ait olan her şey adamı rahatsız etti. Bugün de o rahatsız olmaya devam edecek. Kelime-i tevhidi söyleyemezler. Sen on defa de la ilahe illallah, dili dönmez. Ağzında toplanır, toparla, toparlanır böyle. Söyleyemez. Söylemek istese de döndüremez. Ölüm yolculuğunun da farkında değiller. Ne kadar feci bir yolculuğun içinde olduklarının farkında değillerdir ki Allah bizleri ve onları, bize ve onlara merhamet etsin. Çünkü herkesin durumu zordur söyleyeyim ama bir, bir güzel bir görüntü var, paylaşalım. Sonra size Fatih Sultan Mehmet ve